Çıktık acı dağında, on yılda her savaşta, on yılda on beş milyon genç yarattı yaşta. Başla bütün dünyayı saygılı baş kuranda, deli dağlarda ana yurdu başa. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk'e. Arkadaşlar, bugün neden buradayız biliyor musunuz? otuz Ağustos birilerinin doğum günüdür aslında. Bugün neden buradayız? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Dumlupınar Meydan Muharebesi'ndeki büyük taarruzdan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak üzere atılan adımlar bağımsızlığımızın simgesi olan Zafer Bayramımız kutlu olsun! Aydın söylerdik.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Eğer Zafer Bayramı'ysa, eğer şahane bir bayram hediye edildiyse bayramda oynamak lazım, değil mi? Eğlenmek lazım. Bu bizim bayramımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bayramlarından bir tanesi. Ama ondan önce Türkiye'de herkes şarkı söyleyebilir, Türkiye'de herkes alkışlayabilir. Ama herkes enstrüman çalamaz. Sahnede bulunan birbirinden değerli dev müzisyen arkadaşlarım için büyük bir alkış rica ediyorum. Özellikle hanımefendilerden büyük bir alkış rica ediyoruz ki hanımefendileri sahnede temsil eden bir tane insan vardır. Canımız, ciğerimiz, kardeşimiz, her şeyimizdir. Funda Gürses için çok büyük bir alkış rica ediyoruz. Tam bir cumhuriyet kadını edasında giyinmişsiniz, şahanesiniz. E bu kadar insandan sorumlu olan bir tane adam vardır. Orkestramızın şefidir, şarkılarımızın aranjörüdür, namı diğer kardeşimdir. Onun adı Aydın Kara. yirmi sekiz yirmi dokuz yıl önce bestelemiştim. Sadece Türk halkı eğlensin, Türk halkı mutlu olsun diye. Bu şarkıda oynamayan bütün bekarlar evde kalsın inşallah, benim gibi. Benim gibi. Bu şarkıda evli olup da oynamayanların kaynanası elli yıl daha yaşasın inşallah. Senin gibi, senin gibi. Bu akşam.